Selamun aleyküm. Yüz yüze merhabalar, selamlar olsun. Malatya'dan, köyümüzden. Böyle mantar, soğan doğradım. Mantar, onu kavuruyorum. Tuz ekledim biraz. Biraz da kırmızı biber ekleyeceğim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de sorarsanız çok şükür elhamdülillah iyiyiz. Karabiber attım. Kırmızı biber attım. Şöyle. Burada cacık yaptım. Biraz kalabalık ortalık ama yapacak bir şey yok. Böyle çay demledim. Bir hava biraz sıcak da şöyle hafif bir şeyler yiyelim dedik. O kavrulsun orada şöyle gönderim. Tencere çok sıcak. Cacığın da tuzunu attım. Bu da hazır. Şurada da kavurma var. Şöyle tereyağı attım içine biraz. Onu yapacağım. Karpuzumuzu keseyim. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar neler yapıyorsunuz? Gününüz nasıl geçiyor? Nerelerdesiniz? Yok, şuradan tabak alacaktım, alamadım. Çok yüksek. Bu tarafa boyum yetişmedi. Karpuz keseyim biraz. Şeye gittik, Somuncu Baba'ya falan gitmiştik. Sizlere o video gelecek. İnşallah izlemişsinizdir. Sizler için güzel çekimler yapıyorum arkadaşlar. Bak, bilmediğiniz, görmediğiniz yerler var. Hani Malatya'da olanlar tabii ki biliyor. Hani bazıları da bilmiyor işte. Hani bu bölge, bu tarafa gelmeyenler bilmiyordur. Öyle diyeyim. Köyümüzü falan size hani giderken gelirken yolları çekiyorum. Karpuz kestim, biraz da kavun keseyim.
Şöyle iki şey tabak kestim. Aşağıdakileri de çağıracağız. Eltimgilleri. Onlar da gelecekler yukarı. Hep beraber otururuz inşallah masaya. Sofraya yani. Bıçak nereye gitti kızlar, gördünüz mü ya? <laughs> Hava da kalıyor ya ocağın üzerinde. Altını kısayım da. Şurada az keseceğim. Kavunu fazla yiyen olmuyor. Şöyle birer dilim. Köyde de bugün düğün var. Dün başladı gerçi düğün. Davullu. Hani ben tanımıyorum, gitmiyorum belki. Hani köylü ama yani onlar da dışarıda, köyde kalmıyorlar. Yani önce köydeler de herkes taşındı. Yani kimseyi tanımıyorum yani işin açıkçası. Herkes yaşlanmış ya işte bizim zamanımızdaki küçükler, küçük olanlar kocaman insanlar olmuşlar. Kimseyi tanımıyor artık.
Şöyle mantarımız pişti. Onu kenara aldım. Şöyle tereyağı eklemiştim hani şey. Neydi? Kavurmaya. Onu da yumurta kıracağım. Çayımızı da demledim. Çay içen içsin, içmeyen de. Şuradan peynir de çıkartalım.
Peyniri mi? Bizim şey kim yıkıyor? Tabağı yaklaşayım diye.
Ay pardon, elim geldi. Kusura bak. Şöyle. Zeytin gözükmesin. Şöyle döndüreyim de. Domatesi yıkadık. Bir tane de domates dilelim. Fazla peynirden de çıkartalım biraz. Peynir çeşitleri koyduk şöyle. Bunu da fazla gelenleri şöyle alayım kenara. Biraz da zeytin alacağım şöyle. Bunları yesin. Kısık mı acaba? Ha, kısıkmış ya. Şöyle mantarımızı da alalım. Şöyle küçük küçük tabağa alacağım, zaten yeter ya.
Yani havada biraz sıcak ya. Fazla sıcak yemek
Şalgam koydu buraya da.
Orada, şalgam orada. Ha, şey,
Aşırı.
Video çekiyorum. Şalgam soğumuştur, al oradan. Al buradan bardak da vereyim.
Acıktık ya.
Tamam, geliyor.
Çekim var, bir alırız
Hadi afiyet olsun ağalar.
Afiyet olsun. Acıktık ya. Daha yeni kahvaltı yapıyor.
Çaylar.
Ya.
Abur.
Tuzu falan iyi mi?
Tuzsuz.
Tuzsuz.
Tuzsuz. Dikkatini çekiyor bak.
Daha tadı gelmedi.
Abi kardeş.
Aynen.
Tuzsuz diye birbirlerine ikisi de şey yapıyorlar.
Yani.
Tuz attım.
Hiç gazı yok.
Tuzsuz olmuş. Bir daha dene.
Ha, sizin Antep biberiniz burada ya. Alın.
Nerede Antep biberi? Aha gaz da geldi.
Acı mı?
Vallahi sofradan eksik etmiyorum Şaban. Antep biber istiyor ya.
Antep biberi olacak sofrada.
İyi bakalım, hadi afiyet olsun. Hadi bakalım.
Hadi size de.